Ben de çekeyim bari onları ya.
Bildiğin yüzüyorlar. Ayağını sokalım.
Tabii geçen yıla baktığımız zaman yaklaşık 90 bin kişi Pamukkale Ören Yeri'ni ziyaret etmişti. Bu yıl biz 240 bin kişinin yerli ve yabancı olmak üzere Pamukkale'yi ziyaret ettiğini görüyoruz. Geçen yıl 1 milyon 200 bin civarında ziyaretçiyle kapamıştık. Bu yıl 2 milyon hedefi koyduk. 2 milyon hedefini de çok rahatlıkla Pamukkale Ören Yeri'nde tutturacağız. Türkiye'de 12 ay boyunca sürdürülebilir turizmin yapıldığı ender yerlerden bir tanesi Pamukkale. Biz yazında, kışında, ilkbaharda, sonbaharda yerli ve yabancı misafirlerimizi ağırlıyoruz. Ama ağırlıklı olarak özellikle Haziran, Temmuz, Ağustos aylarında Pamukkale çok daha yoğun oluyor. Kış aylarında da termali tercih eden misafirlerimiz Pamukkale'ye geliyor.
Bu yılda baktığınız zaman Çin haricinde, Rusya ve Ukrayna haricinde tüm ülkelerden misafirlerin geldiğini görüyoruz. Mesela sevindirici olarak da şehrimizde hiç görülmeyen Moğol misafirlerimiz de var. Güney Amerika'dan misafirlerimiz var. İtalyan ve İspanyol misafirlerin Haziran, Temmuz, Ağustos ayında yoğun rezervasyonlarını görüyoruz. Tayland, Malezya, Tayvan bu tür ülkelerden de şu anda uzak doğudan misafirlerimiz şehrimizi ziyaret ediyorlar.